Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Quiz oynuyoruz. Hemen şöyle bunun ismini
Legoları tahmin etme. Ben yazıyorum.
yaz. Bir sen bir ben yazayım. Buradan nasıl çıkıyoruz lan? Ha, şuradanmış. Hemen yazıyor. Bunun ismini yazıyoruz. Bu ne? Ben bunu yazayım.
Tamam.
Şöyle. Doğru yazmışım umarım.
Doğru yazmışsın.
Ben geç ben geçemedim.
Ha, arkada geldim.
Doğru. Koş. Instagram yazılmıyor mu?
Insta ver bir ya.
Ya arkadaşlar.
Bu işte. Evet.
Facebook. Bu arada arkadaşlar siz de abone olmayı unutmayın. Koş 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 koş. Dur ben bunu bilmiyorum, sen yaz.
Ben biliyorum. Ya.
Ben YouTube'dan yazayım, YouTube.
Tamam sen yaz. Kız yazmazsa. YouTube. Google.
Koş Google.
Google. Ben yazayım. Kız yazıyor. Aa, biliyorum ben bunu. Discord.
Oha, Discord böyle miymiş lan?
Evet ben yap.
Bu, bu arada arkadaşlar siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Şu anda üste çıktı.
Açıldı mı? Aa, açıldı.
Z M mi bunun adı?
Zoom zoom zoom. Ya. Ya bu kızla oynanmıyor ki. Bir bekleyin azıcık ya. Gel buraya.
Dur ya.
Ya ben bu kızla oynamak istedim. Ben burada kaldım.
Aç. Bu arada arkadaşlar siz de üste çıktı. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Gel buraya. Dur o kız gitsin daha güzel oynarız ya.
Evet. Bu Facebook mu?
Kız hepsi hayır.
Bu ne?
Neydi? <laughs> Ya telefon telefon.
<laughs> Telefon değil.
Ya bu kız yine geldi ya. Öf. Neyse bizi
Adı neydi?
yine kurtardı. Bilemedim. Bunu bilmiyorum ki ben de. Seç.
Ya ben kaldım.
Dur ben sana açayım.
<laughs>
O ne işareti?
Öyle bir şey.
Telefon mu?
Ya ben Robux harcıyorum.
Dur dur açarım ben. Bekle. Sakın.
Uçanı alacağım.
Telefon mu yazılır? Telefon yazılmaz.
Arama arama.
Arama. Aa evet arama. Arama hadi. Ya. Dur ben yazayım belki ben.
Açılmıyor ki.
Ha açtı. Hayır.
Bu kız bize biraz yardım ediyor.
Bu ne? X.
Neymiş?
X yazalım.
Neymiş neymiş?
Bakayım. Aa.
Ben Messenger.
Bu arada arkadaşlar siz de abone olup like atmayı unutmayın. Üste çıktı. Tam abone olduğunuzu düşünüyorum.
Oldu mu?
Oldu. Çabuk. Kız yazsın.
Biliyorum bir daha bir.
Lestoa.
Mes yedik.
Bilmiyorum diyor. Bok yedik.
Bilmiyorum demiyor. Onun ismini yazdı.
Flu mi?
Öyle.
Flu diyeyim.
Dur, bu İngilizce olabilir.
Flu ve hadi.
Dur yazayım hemen.
Dur Discord yazalım.
Şu değil. Dur benim ödülüm var. İpucum az kaldı benim.
Benim ipucuma.
İpucu var ya şurada.
Sınavlar. Dur.
İpucuya az kaldı.
Dur ipucu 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 yaz, ipucu oluyor arkadaşlar. Bir dakika.
Benim benim ipucum daha şey. Sonra seninkini kullanırız. Benimki on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı.
Benimki altı. İpucu geliyor arkadaşlar. Belki onu açar.
Teletabi.
Mesaj dedi kız.
Aa, Teletabi bu şey şey. Teletabi gibi bir şey. Teleton.
Ferhat'ın.
Hayır. Hı.
Neydi bu ya? Aha benim ipucu. İpucunu kullandın mı sen? İpucun neydi senin?
Read diye bir şey. Rad. Rad.
Rudy. Rudy bu.
Radyo mi? Radyo.
Benim ipucumu da kullanalım mı?
Radyo. İpucu bir şey vermiyor ki ya.
Arkadaşlar biz bunu çözüp geliyoruz.
Kazandım.
Arkadaşlar biz yaptık ve kazandık.
Ben kazandım. Şimdi benim şu elmalı falan olan. Meyveli.
Evet meyveler çok kolay ya. Aa, Rob, oyunlar ol, olsun mu oyunlar?
Sonra da oyunlara geçeriz.
Dur ben gidiyorum. Heh. Neredesin?
Apple'ı bile Apple yazıyor ya.
Abbas.
Up.
Up.
L.
Doğru mu?
Allah. L.
Aha ben bunu bilmiyorum.
P. Armut işte.
Armut'un İngilizcesi armut mu?
Armut yazacaksın.
Abi. Ya bu İngilizce miymiş? Git git, çıkmamız lazım buradan.
Niye?
He, baş bilmiyorsun değil mi?
Rubaş elmaydı.
Gel gidelim. Bunu daha çok yapamayız. O pineapple da sonrası.
Evet. Ama meyveleri bilmiyorum arkadaşlar. Aa, köpekler. Köpek. Köpeğe gel.
Ya şu markalar falan var gel.
Neredesin?
Spider-Man karakterleri.
Karakterler ben bilmiyorum ya.
Spider-Man işte.
Hey, Batman.
Sonra şu kalkan şeye. Şu sonra Bat Batman. Batman yazacaksın zaten. Spider-Man.
Batman.
Bak bir bakar mısın? Bak şimdi.
Beni bekle.
Bir bak bir bak.
Tamam. Spider.
Spider-Man.
Arkadaşlar biraz sizle ilişkim yok. Özür dilerim.
Ha, yapamadım. Neyse çıkalım biz şuradan, başka bir yere gidelim.
Bir yer bulup geliyoruz arkadaşlar.
Brawl Stars şeyi var.
Arkadaşlar bu arada ben,
Brawl sayılar daha kolaymış. Apple Watch falan.
ben şuradan hemen blue yazayım.
Sünger. Kelebek, hayvanlar daha kolay.
Blue.
Kelebek bak. Kelebek falan var burada. Çok kolay ben yapacağım.
Ben kırmızıyı yapacağım.
Kelebek, karınca çok kolay bunlar. Video hala açık mı?
Evet arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan taktik ilerleyelim. Ee, green. Aha.
Türkçemiz geçiyor.
Aa, şeyin İngilizcesi ne ya?
Ne?
Beyaz, ay green'e.
Green mi?
Evet.
Green.
Green, hayır. Lacivert. Şunun. Şunun İngilizcesi.
Green.
Green değil bu.
O green. Yeşil. Green. Green.
Green. Green. Aha açıldı. Orange. Hemen orange yazıyorum.
Orange. Ya bu İngilizceymiş ama ya.
Orange. He, ne oldu?
Ben bu İngilizcem iyidir benim. Sor gel. <gasps> Futbolcular.
Kahverengi. Kahverengi. Şuradan hemen kahverenginin İngilizcesi ne?
Ronaldo ya, bunu biliyor musun bu?
Kahverenginin İngilizcesi ne?
Bütün açık ya, çok sıkıcı.
Kahverenginin İngilizcesi ne? Brown. Brown.
O, o şey. Brown siyah siyah.
Aha açıldı. Ha.
Ne bro ya. Ben başka oyun arayayım ya.
Yellow. Zeynep ablam başka oyun arıyor. Ben de buradan.
Hadi sizin oyuna bakalım. Sizin oyun.
Çizim yapıyor. Kedi çiziyor falan.
Bir dakika geliyorum. Buradan da e, siyahın İngilizcesi ne? Siyahın white. Beyaz o.
Black. Black.
Black.
Black.
Black.
Black. H. Hayır bir de black. K değil. Black. Hayır black K H.
K H.
Black. Hayır ya.
Ya bak açıldı, doğru anlamışsın.
Hayır ya bak çok.
Ee, neydi bunun adı? Morun.
Tamam hadi çabuk çabuk gir.
Morun. Morun adı neydi?
Purple. Turtle.
Sur.
Gülümsemeyle ilgili bir resim.
Sur. De. Ay. Ee, yeşil İngilizcesi neydi? Morun.
Yeşil rengi green. Morun da turtle.
Hayır. Nasıl yazılıyor?
Turtle. Turtle.
T ile mi?
Evet.
Bak. Tur. Nasıl arkadaşlar, ben bunu bulup geliyorum. Moru. Arkadaşlar ben buraya geçip geldim ve kazandım.
Hmm.
Ay. White yazacağım şimdi.
Resmim nasıl?
White.
Alper'in resmi nasıl olmuş?
Çok kötü olmuş.
Çok güzel. Ne kötü ya.
Senin resmindeki.
Hayır benim resmim.
Şimdi arkadaşlar ya sus bir.
Benim resmim o.
Şimdi diğer oyunumuza geçiş yapıyoruz. Sıradaki oyunumuz arkadaşlar Drum Press gibi bir şey. Burada resim çiziyoruz. Şimdi temamız dondurma. Ben hemen turun başlamasını bekleyeyim. Arkadaşlar son saniyeler. Son saniyeler otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz üç, otuz iki, otuz.
Çizmedim. Hayır. Şey.
Başlıyor arkadaşlar turumuz.
Taşmış.
Evet arkadaşlar bu çok kötü. Ben buna bir puan veriyorum.
Ben bir bile vermedim.
Yani çok kötü bu.
Boyayamamış.
Güzel bu arada arkadaşlar. Ben evet.
Boyamasını bitir, bitiremediği için bir puanını kıracağız.
Ben bir, bir puanını kırdım. Normalde iki verecektim ama şu anda bir veriyorum. Bu arada güzel değil.
Çok kötü.
Tabağına bak, çok kötü. Çok kötü. Basma ya, basma.
Çok güzel.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Şimdi like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Öpüyorum. Bay bay.